Arkadaşlar bugün çekiliş günü olarak büyük çekiliş videosu yapacağız. Her türlü çekilişten birer maç yapacağız. O zaman hiç zaman kaybetmeden başlayalım. He. Bir de size söylemem gereken bir şey var. Burada Nuls'ta daha normal Clash Royale gelmeden, yani ben gelmediğini düşünüyorum. Gelmişse de hatalıyım. Evrimli Cadı geldi. Evrimli Cadı buraya geldi. Pazar günü, yani siz şu an cumartesi izlemiyorsanız pazar günü daha Evrimli Cadı gelmediği gün bunu sneak peek videosu olarak çekeceğiz. Deck Shop'tan alacağım desteleri varsa ve oynayacağız beraber. O zaman şimdi hemen çekiliş, ikili çekilişimize geçelim. İkili çekiliş çok kötü. En kötü çekilişten başladım arkadaşlar. En kötü çekiliş olur. Nedenini biliyorsunuz zaten. Bir anti veriyor, bir de saçma bir tane daha veriyor. Bak mesela ben, benim destem hazırlandı şu an.
Benimki de.
Atak kartı dersem var. Bu dört kartla bile oynarım ama şu an üç silahşör verdi bana.
Sana çok iyi bir kart verdim.
Lav tası mı verdin?
Evet.
Çok güzel atak kartı. Arkasına koyacak bir şey versen de güzel olabilirdi ama.
Bu arada bir şey diyeceğim. Niye Clash Royale e, Mega Şövalye atak kartı diye zannediyor?
Bilmiyorum, Clash Royale sorunu bu. Sen yok izleyerek e, bir bilgi ulaşan arkadaş.
Evet. Yani ne bileyim. Bana çok iyi bir şey vermişsin.
Atağa başlayalım. Ben, ben sana bu golünü vermedim.
Ne?
Ya da verdim mi onu da bilmiyorum. Tazı attım bu arada, şu an tazı gidiyor ha.
Ona da bir çözümüm var, merak etme.
Bu mu?
Hayır, bu.
Niye darta vuruyorsun?
Ne? Vurmuyor.
Zaten yukarı vuramaz ki.
Ne?
Ben
Nasıl?
İkili atak, ikinci atak başladı.
Nasıl yukarı vurmuyor mu?
Yo. Hadi lav köpecikleri. İlk kez doğru düzgün bir şey yaptım var ya. Onları korumama gerek yok. Zaten oraya fazla hasar verdik. Orayı madenciyi görmezden geleceğim. Bina kuralım hemen. Benim atak kartım çok, atak kartım çok, defansım yok.
Ve sana verdiğim roket. Hadi Mega Şövalye bir kere atlasan yeter ya. Heh, çok iyi.
Kaybediyoruz arkadaşlar. Nasıl oluyor bu? Bak çok kötü demiştim bakın. Bir kişi anti, bir kişi değil. Ama ben öndeyim birazcık. Ama sadece atak yapabilirim. iki x'e kadar beklemem lazım. Bekleyemedim. Çünkü attığı şeyi gördünüz. Niye oraya attın?
Bilerek değil.
İskeletleri de öldürürdün.
Buraya X yayını beleş gibi harcama ha. Çok iksir o.
altı iksir alt üstü abart.
Dev Goblin de altı iksir.
E tamam.
Çok harcıyorsun. Neyse. Çok güzel bir atak yapalım.
Ee, o onu nasıl çözeceğimi bilmiyorum.
Dartım dart. Aa, dart yok. Sıçtım. Arkadaşlar dart yok.
Ee, bilmiyorum ne yaptım.
Ye yere vur.
Ne yaptığımı şu an bilmiyorum. Sadece deniyorum bir şeyler. O kale gitti. Mecbur.
Bu kale de gitti.
Aa! Aa nasıl yaptım ben?
İkinci kaleye atak başlattım.
Bunu atalım.
Yaşa orası sende. İkinci tazı. Artı dart. Goblinleri eritir.
Acil bir atak yapmalıyım. Çok acil. En acilinden bir atak gelmeli. Hadi.
Kaybettim. Mega Şövalye oraya aldı bile.
Alamayacağını biliyorum. O yüzden atıyorum bunu tekrardan.
üç x'e geçmek üzereyiz.
Biliyorum.
Var gücümle saldırıyorum şu an. Atak kartlarımın yenilenmesini bekliyorum.
Hadi. Hadi. Hayır. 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 Yo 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 yo.
Ne yo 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 yo. İşte bu kadar.
Hayır. Ama en iyi oynayışım.
Arkadaşlar bu adamın en iyi oynayışı buydu. Şu an konuşamadım videoda çünkü ellerim üşüdü, <laughs> ellerim. Kanım dondu.
Yo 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 yo.
Şimdi üçlü çekiliş zamanı. En adaletlilerden bir tanesi. Ama en adaletlisi bu değil. Mega çekiliş. Ben boş yapıyorum. Karşı tarafa en anti olanları seçeceğiz. Birazcık pahalı olduğunu farkındayım. Bunlardan en iyisi o budur çünkü diğerleri çok leş. Şu an çok pahalı gidiyoruz. Çok ucuzlaşmamız lazım he. Sonunda bizi ucuzlaştıracak bir kart. Ama bu yetmez. En ucuz kartları almaya çalışıyorum çünkü çok pahalı.
Seninki kaç nokta kaç?
üç nokta dokuz oldu.
üç nokta dört.
Tamam. En azından benimkiler çok güçlü kartlar. O zaman hemen tereyağlı gevrekim ben arkadaşlar. Tereyağlı gevrek.
Ben atak kartını çok kötü seçtim sanırım ama ya.
Ben güzel seçtim.
Ben valla ben ona hiç atak yapamıyorum.
O dostlar ya.
Hayır, ona ona karşı koyamam.
Gizli bir kozum var ama.
Benim de var. Alev topunu hem yavru ejderha hem de ona atacak şekilde ayarladım. Şimdi onu alır, o koç binicisi yavru ejderhayı alır. Of, şey çok güzel bir cevabım var.
Okları aldın değil mi? Tamam kalmış.
Ne alacağım sandım. Bu arada üç iksirini yedi koç binicisi. dört iksirini de yedi. Şu an görevini yaptım. Bu arada korumalar alıyorlar.
Çok gereksiz.
Ben hesapladım. Kuleye roket atamadı. Çok iyi.
Ne? Bir daha.
Prenses onu alır. iki üç atış yapsa bana bir şey yeter çünkü çok hasar verecek. Ölmez ki.
Ne? Allah sana verdi.
Tamam. Hadi sen git oradan. Öbür taraftan da farklı bir cevabım var.
Bunu şöyle. Hayır.
Yavru ejderhalar çok zarar. Her türlü kuleye bulacaklar.
Anladım. Şu duvar yıkıcılara bir çözümüm yok. Ay o ee, prensese. Ne?
Kule gitti.
Mecburi attım yoksa daha da kötü olacaktı.
Oyuna kadar şu anda hiç kadar şu ana kadar atmadığım bir kart atayım mı?
Bak.
Cellat. O zaman bak cellat.
Celası.
O sırada cellatın da mı vardı? Nasıl?
Ben kaybetmem dışında bir sıkıntı yok sanırım.
Duvar kırıcı neyse. Abi duvar kırıcının peşinden gitmeyin. Buz, buz goleminin peşinden gider gibi. Neyse.
Bunu harcadığına göre. Gerçi zaten
Her türlü korumalar gidiyordu ki. Hadi, or hadi oraya saldım ben. Bir koç binicisi alır orayı bence.
Doğa ya. Doğa. Her şeyi boşa boşa sen.
Evet, şimdi son maçımız olan mega çekiliş zamanı.
İşte çok leş.
Geldi de çattı.
Hadi çekiliş. Heh, şimdi seni alayım.
Mega çekiliş. Eğer arkadaş, bu arada arkadaşlar size bir anımı anlatacağım. Maça başlama, maçta seçimleri yaparken. Bir arada arkadaşlar yine oynuyoruz. Şu sayı evet çekiliş, şu hani futbol gibi olan var ya. O çok leş bir şey biliyorsunuz. Onu oynayalım dedik bir kere bir kere de.
Oynadık. O kadar kötüydü ki.
Sen de.
Benim destelerim gitti abi. Benim seçtiklerim apayrı şeyler geldi. Şimdi bunun antisine. Antisine. Vallahi hiç bilmiyorum. O yüzden seni alabilirim gibi geliyor. Abi biz antilerini daha tam ezberleyemedim diye onları almayacağım. Bir de bana eritici, eritici bir kart lazım. Güçlü madenci bizim için olumlu. Cehennem ejderi seçti. Kötü bir seçim. Cehennem ejderhanın antisi yok mu bu? Lan yok mu lan? Yok. Abi cehennem ejderhanın cevabımız yok. Yani cehennem ejderi aldıysa fişekçi alabiliriz. Belki biraz eritir. Uy, mükemmel bir atak kartı gördüm. Hemen onu almak istiyorum ama ilk o sıra bana geçsin. Aa, sıra bendeymiş.
Ben de.
Cehennem ejderhasını e, oyalarken vurabiliriz. Güzel bir taktik.
Desteği azaltmam lazım.
Mezarlık kötü bir seçim oldu bence.
Bence güzel.
Hem mezarlık hem de fıçı almak kötü bir fikirdi. O yüzden bu fikrin seni cezalandıracağım.
Bir fikir.
İkisi de cevabımı aldım.
Tamam. İyi.
Hem bu şekilde bir büyüm de olacak. Büyük büyü alalım bundan sonra.
Tank eritici bir şey lazımdı.
Tankım yok ki.
Alacaksın sonuç gibi.
Almayacağım.
Görecek.
Yok ki.
Var.
Ne?
Da neyse.
Onu alamazsın. Evet, hemen alalım o zaman. Büyük büyümüzü de alalım ki. Dev iskeleti alsam mı diye düşündüm ama çok iksir ve değmez. Havadan vuran kartlarımız çok fazla, o yüzden havadan vuran kart almaya gerek yok.
Peki kaç nokta kaç?
Söylemem daha bitmedi ki deste.
He.
Seçecek bir şey bulamadım. Bir binamız olsun, olur ne olmaz.
Kaç nokta kaçta?
Bilmiyorum. Hemen oyuna geçti. Ağzına edeceğim arkadaşlar. Hemen başladık. Hasar yemedi. Bak korumalar sayesinde.
Bir tane bile mi?
Yok.
Hmm, hadi hadi var kula.
Allah'ım yarabbim.
Evet, hiç böyle şey olarak oynamıyorsun. Hemen buradan bir tane atak. Ve ikinci bir atak.
Yanlış ya. Yanlış ya. Çok iyi. Defansif. Ben bu maçı salıyorum.
Salma ya.
Nasıl oynayayım?
Normal oyna.
İksir yok. İksir yok.
Tamam, ben biraz saldım sana.
Salsam ne yazar? Zaten kale gitti. Bir de saldım diyor ya.
Neyse, seni seveceğim bir şey oynayalım mı bundan sonra? Sayı, futbol alan.
O da kötü. Ben yeni deste yapacağım.
İkiz ortaya atabildim.
O evrimli cadı için. Aa, aa fullendi. Atamadı.
Flange atman bazen kötü olabilir.
Niye?
Çünkü her zaman işe yaramayabilir. Adamda alev topu olabilir. Mesela bende var. Evet, güzel bir maç. Benim için. Senin sıkıntın büyü almama olman. Mesela büyün var mı?
Ne?
Büyün.
Yok.
Goblin fıçısı var bir. Bir de mezarlık. Defans büyün yok. Atak büyün var sadece.
Bilerek mi saldım?
Bir evet. Şimdi gerçek oynayış halim bu.
Alır mı ya? Zaten kale gitti bile.
Evet, son bir maç daha yapacağız. Onu sen seç.
Ben destemi ayarlayacağım zaten.
Yani pes mi ediyorsun?
Hı hı.
Son bir tane.
Üçlü çekiliş. Üçlü çekiliş.
Ya da ayna saçı. İkimize de farklı desteler gelecek rastgele.
Ben öyle olduğunu hiç sanmıyorum.
Öyle değiştirdiler.
Emin misin?
Evet. Ya da bir dakika, aynı aynı yapma yap dur. Aynı desteler olacak. Ya da klasikte mi öyleydi? Klasikte farklı. Bas. Evet, son bir maç.
Ölünce bu
Golem saldırısı geldi. Sana ne geldi?
Golem saldırı.
Sana, sana ne geldi? Sana golem var mı hani desende?
Sanırım benim destem böyle.
Aynı.
Benim işte.
Mesela aynı hayır ama farklı deste yani. Eski destelerimiz aynı değil. Evet, hemen başlayalım. Sen aynı şekilde başlayabilirsin.
Bende golem yok ki.
Var ama şimdi gelmedi daha.
Golem kaleyi eritti direkt.
Evet arkadaşlar, son bir maç daha yapmıştık. Bu da çok hızlı oldu. İsterseniz ben size bu, bu video burada bitsin isterseniz. Değil mi?
Ha?
Burada, burada video burada bitsin mi?
Olabilir yani.
Ya da dur, daha maç bitmedi. İkinci golem saldırısı var.
Bir şey daha bekliyorum.
Yıldırım alacaksın sanki, bilmiyoruz. Yıldırım ölmedi. Önden mega minyon.
<laughs>
Ne işe yaradı şimdi bu?
Öylesine geriye çek.
Bana kartları ortaya atarsan oraya doğru da giderler. Onu da söylemiş olayım. Biraz hızlandılar.
En iyi oynayışımı gösteriyorum.
İlk golem.
O neydi?
Geri gitsin diye. Yarış alanı eritecek öyle olunca. Niye sadece kaleye vurdun?
Öylesine zaten kaybettim.
Evet, bu videomuz da böyleydi. Her gün saat bir milyon iki yüz ellide görüşmek üzere.